Evet sevgili öğrencilerim, yine bir Türkçe dersinde beraberiz. Konumuz yine okuma anlama ve metnin konusuna devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi metnin konusu dediğimiz zaman biz önce okulistikten konumuza bir girelim. Evet, biz burada
Okuduğumuz metinlerde üzerinde durulan düşünce, olay, durum ya da sorun metnin konusudur. Bir metnin konusunu bulmak için metinde anlatılan nedir? Bu metinde ne hakkında söz söyleniyor gibi sorulara yanıt aranır. Metni okuyalım ve konusunu bulalım.
evet ben durdurdum. Bu metni okuyalım bakalım acaba konusu ne olur diye buradaki çalışmamıza devam edeceğiz. İnsanların sağlıklı olmak için yaptığı bazı davranışlar vardır. Her bireyin yapması gereken bu davranışlar kişisel bakımdır. Özellikle bugünlerde kişisel bakımımıza özen göstereceğiz. Dişlerin çürümesini önlemek için diş bakımına önem verilmelidir. Yemeklerden sonra düzenli olarak dişler fırçalanmalıdır. Tırnaklar el ve ayak parmaklarının ucunda bulunur. Tırnaklar sürekli olarak uzar. Uzayan tırnakların arasına kir ve mikroplar girer. Bu yüzden belli aralıklarla tırnaklar kesilmelidir. Tırnak kesildikten sonra eller ve ayaklar yıkanmalıdır. Evet, devam edelim bakalım.
İnsanların sağlıklı olmak için yaptığı bazı davranışlar vardır. Her bireyin yapması gereken bu davranışlar kişisel bakımdır. Dişlerin çürümesini önlemek için diş bakımına önem verilmelidir. Yemeklerden sonra düzenli olarak dişler fırçalanmalıdır. Tırnaklar el ve ayak parmaklarının ucunda bulunur. Tırnaklar sürekli uzar. Uzayan tırnakların arasına kir ve mikroplar girer. Bu yüzden belli aralıklarla tırnaklar kesilmelidir. Tırnaklar kesildikten sonra eller ve ayaklar yıkanmalıdır. Bu metnin konusu kişisel bakımımız için yapmamız gerekenlerdir.
Evet. Bunu burada ufaltalım sevgili öğrenciler. Burada okuduğumuz metinleri anlamak için ne yapacaklarımızla ilgili.
Okuduğumuz metinleri iyi ve doğru anlayabilmek için metinle ilgili sorulan soruları yanıtlayabilmeliyiz. Bu tür çalışmalarda başarılı olmak, okuma alışkanlığımızla yakından ilgilidir. Çok okuyan biri okuduğunu daha iyi anlar. Metinle ilgili soruları doğru yanıtlamak, dikkatimizi okuduğumuz metne yoğunlaştırmamızı gerektirir. Bu çalışmalarda yanıtlarımızın düzgün cümlelerden oluşması da çok önemlidir.
Metni dikkatlice okuyun. Metinle ilgili
Evet. Metnimizi dikkatlice okuyoruz. Anne koyunun dört tane küçük kuzusu vardı. Bunlardan üç tanesi kar gibi bembeyazdı. Bir tanesinin ise siyah benekleri vardı.
soruların doğru yanıtlarını işaretleyin. Anne koyunun dört tane küçük kuzusu vardı. Bunlardan üç tanesi kar gibi bembeyazdı. Bir tanesinin ise siyah benekleri vardı. Koyun benekli kuzunun kirli olduğunu düşünüyordu. Onu suyla yıkamaya karar verdi. Suyla yıkadı ama siyah benekleri çıkmadı. O zaman benekli kuzuyu dereye götürmeye karar verdi. Benekli kuzuyu dereye götürdü ve orada yıkadı. Ama yine de o benekler çıkmadı. Bu sefer anne koyun kuzusunu çobanın yanına götürdü. Çoban kavalını çalıyordu. Anne koyunla benekli kuzuyu görünce ayağa kalktı. Benekli kuzuyu kucağına aldı ve onu "Aman ne güzel kuzu" diye öpmeye başladı. Anne koyun kuzusunu benekleriyle sevmesini öğrenmişti. Benekli kuzuyu kardeşlerinin yanına götürdü ve hep beraber ot yemeye başladılar.
Evet, metnimizi dinledik beraberce. Evet.
Anne koyunun dört kuzusundan birinin diğerlerinden farklı olan özelliği
Evet. Anne koyunun dört kuzusundan birinin diğerlerinden farklı olan özelliği nedir? Benekli olması. Siz de aynı zamanda beraber işaretliyoruz. Koyun yavrusunun kirli olduğunu düşününce ne yaptı? Onu sabunla yıkadı. Anne kuzu koyun kuzusunu çobanın yanına götürdüğünde çoban ne çalıyordu? Kaval. Çoban kuzuyu kucağına alınca onun nasıl bir kuzu olduğunu söyledi. Güzel bir kuzu olduğunu söyledi. Evet. Anne koyun benekli kuzuyu sevmesini öğrendikten sonra onu nereye götürdü? Kardeşlerinin yanına götürdü. Evet. Demek ki okuduğumuz metinle ilgili bu cevapları verdikten sonra biz okulisten çıktık. Okuduğunu anlamaya geldik. Şimdi burada evet bir metnimiz var. Bunu tam büyütelim. Görünümünü tam ekrana getirelim. Evet. Şimdi bir tekrar daha olmuş olsun. Metnin konusu dediğimiz zaman aklımıza gelen okuduğumuz metinleri konusuna bulmak için bu metinde ne anlatıyor?
Sorusunu kendimize sorduğumuzda aldığımız yanıt, yani cevap o metnin konusudur. Şimdi beraberce bu metne bakıyoruz. Televizyon izlemeyi çok seven Mahir sürekli çizgi film seyrediyordu. Daha iyi görmek için de televizyona çok yaklaşıyordu. Okulda tahtada yazılanları görmemeye başladı. Bunu fark eden annesi onu göz doktoruna götürdü. Mahir sınıfta çok yakından televizyon seyrettiği için gözlerinin bozulduğunu anlattı. Göz sağlığımız için uzaktan seyretmeli ve gözlerimizi yormamalıyız. Bu metinde ne anlatılıyor sorusunun yanıtına baktığımızda acaba televizyondaki çizgi filmlerin sayısı mı yoksa göz sağlığımız için yapmamız gerekenler mi? Evet, buradaki göz sağlığımız için yapmamız gerekenler. Evet, sonraki metnimize geldiğimizde, evet, okul çıkışında Canberk Ozan'a eve gitmeden biraz parkta oynamaları için teklifte bulundu. Ozan biraz düşündü, annesinin haberi olmadığı için gelemeyeceğini kibarca söyledi. Bunun üzerine Canberk annesinden izin almadığını düşündü. Birlikte evlerine gittiler ve anneanneleri, annelerinden izin aldıktan sonra parkta rahatça oynadılar. Buradaki konu parkta oynamamız kuralları değil, ailemizden habersiz hiçbir yere gitmemektir. Ailemizden habersiz hiçbir yere gitmemektir. Evet. Şimdi bu gördüğümüz aşağıdaki bilmeceleri okuyalım. Anlayalım. Cevaplarını gösteren görselleri işaretleyelim. Şimdi buradaki amacımız çocuklar, her bulutun içerisinde bulunan bilmecenin konusunu anlamak. Yarım kaşık kafaya yapışık. Ne olabilir? Yarım kaşık kafaya yapışık. Acaba ne olabilir? Bakalım. Bence bu kulaktır. Bağlarım yürür, çözerim durur. Ayakkabıya benziyor çocuklar, evet. Gökte gördüğüm bir köprü, rengi var yedi türlü. Bu gökkuşağı. Şimdi ben size, ben size buraya gelmişken bir ödev yapalım. Bu akşam Akşam hepimiz hepimiz bir gökkuşağı gökkuşağı çizelim, boyayalım. Penceremize penceremize yapıştıralım. Şunu da içine bir dilek yazalım. Evet, bu da bizim Türkçe dersimizden ödevimiz olsun. Ve bu yaptığımız gökkuşağı, e, kağıda yaptığımız gökkuşağı çizip boyayıp içine dileğimizi yazıp cama yapıştırdığımız zaman bir de fotoğrafını çekelim. Anneleriniz bana WhatsApp'tan o fotoğrafı göndermiş olsunlar. Bilgi verir herkese, en güzel dosttur bize. Nedir? Kitap. E artık bir tane küçük fil yavrusu kaldı. Benim bir hayvanım var, kuyruğundan uzun boyu. Evet, burada da okuduğumuz küçük cümleleri anlamış olduk. Evet. Şimdi burada bir metnimiz var. Bu metinde bazı kelimeler metnimize uymuyor. Onları tespit edeceğiz. Beraber okuyoruz. İnsanlar birbirlerine saygılı davranırsa çok iyi anlaşırlar. Birbirleriyle kavga ederler. Bunun yanı sıra küçükler anne ve babalarına da saygı göstermelidir. Dedelerimize, ninelerimize, amca, dayı gibi büyüklerimize de saygı göstermeliyiz. Komşumuza saygı göstermemiz gerekmez. Saygı gösterirsek saygı kazanırız. Şimdi buradaki konumuz saygıdan bahsediyor. Fakat bazı cümleler bu konumuza aykırı, yani saygıyı belirtmiyor. Bakın, birbirleriyle kavga ederler. Birbirleriyle kavga ederler.
Komşumuza saygı göstermemiz gerekmez. Evet, bu bir, bu iki tane cümlemiz buraya uygun değil. Şu olabilir. İnsanlar birbirlerine saygılı davranırlarsa çok iyi anlaşırlar. Birbirleriyle kavga etmezler. Bunun yanı sıra küçükler anne ve babalarına da saygı göstermelidir. Dedelerimize, ninelerimize, amca, dayı gibi büyüklerimize de saygı göstermeliyiz. Komşularımıza saygı göstermemiz gerekir diye bunu da düzeltmiş olalım. Şimdi bu sayfamızda da buraya bir uygun metin yazalım. Başarılı olmanın yolları. Şimdi burası da burası da bir metin. Bu metni biz biz evde yazıp yazıyoruz. Ama konumuz bu. Konu. Bunu evde yazıyoruz. Sonraki metnimize geldiğimizde şimdi aşağıda bulunan cümleleri okuyoruz ve anlıyoruz. Ve sorularımızı ona göre cevaplıyoruz. Şimdi diyoruz ki Nuri tören salonunda şiir okudu. Kim okudu? Nuri. Ne okudu? Şiir. Nuri nerede okudu? Salonda. Evet. Yine devam ediyoruz. Abim geçen sene abim geçen sene abim geçen sene yarışmada altın madalya kazandı. Bakıyoruz şimdi. Kim kazandı? Abim. Kim kazandı? Abim. Abim ne kazandı? Madalya kazandı. Abim madalya kazandı. Abim ne zaman altın madalya kazandı? Geçen sene. Geçen sene. Bunu da yanıtladıktan sonra Evet. Selim her gün düzenli olarak spor yapar. Kim spor yapar? Selim. Selim ne zaman spor yapar? Her gün. Selim nasıl spor yapar? Düzenli. Evet, bunu da bu şekilde konuştuktan sonra yazma. Bir konuyu okuyoruz, bir metni okuyoruz veya bir şiir okuyoruz ve bunların önünde mutlaka başlık olması lazım. Biz sizlere bazı şiirleri, bazı kitaplardaki konuların başlıklarını vermeyeceğiz ve bunların başlıklarını bulun diyeceğiz. Ve siz de bunu bulurken o metinde en önemli, en çekici bölümü bir konusuyla ilgili olmak durumunda, ilginç olması şeklinde bulup onu metnimizde göstereceğiz. Şimdi burada biz şu metnimizi incelemeden önce incelemeden önce yine kalemimizi açalım. Evet. Evet. Kurbağa zıp zıp her gün ormanda okula gidiyordu. Okulunu çok seviyordu. Fakat yazı yazmayı hiç sevmiyordu. Derslerde verilen görevleri yerine getirmiyor. Nasıl olsa evde ödev yapıyorum, o zaman yazarım diyordu. Ders programına bakmadan tüm kitapları çantasına dolduruyor. Bu yüzden çantası çok ağır oluyor. Öğretmeni Bayan Kuş zıp zıpa derste yaptıklarını yazmazsa iyi öğrenemeyeceğini anlattı. Ağır çantasının kemiklerine zarar verebileceğinden bahsetti ve zıp zıpı uyardı. Acaba bu sayfada, yani seksen dokuzuncu sayfamızda bu metnin başlığı ne olabilir? Evet, burada diyor ki akıllı kurbağa, burada diyor ki sorumsuz zıp zıp. Bir kere burada kurbağadan bahsetmiyor. Akıllı kurbağadan bahsetmiyor. Neyden bahsediyor? Sorunlu Bunu silersem ortaya çıkacak zaten. Demek ki sorumsuz, zıp zıpmış. Evet sevgili öğrencilerim, bugünkü Türkçe dersimizi de burada bitiriyorum. Teşekkür ediyorum, sevgiler sunuyorum size.